Genç D'Artagnan Paris'e gelirken genç bir kadını kaçırılmaktan kurtarmaya çalıştığı sırada yaralanır ve ölüme terk edilir. Paris'e geldikten sonra diğer silahşörlerle tanışır ve onlarla birlikte entrikanın merkezine doğru ilerler. Entrikanın merkezinde Kardinal Richelieu ve ona hizmet eden çok tehlikeli kadın Milady vardır. Hikaye 17. yüzyılda geçmektedir. Kral 13. Louis'dir ve onu ama asıl kraliçeyi hedef alan çok ciddi bir komplo vardır. Üç silahşörler ve D'Artagnan işte bu komployu bozabilmek için film boyunca mücadele ederler. Yurdun hikayesi 1990'ların ikinci yarısında geçiyor. Tırnak içinde söylüyorum, dindar, zengin bir iş adamı 14 yaşındaki oğlunu gündüzleri devlet okuluna, gece de bir tarikat yurduna göndermektedir. Bu adamın oğlu Ahmet hem ergenlik çağının bütün sancılarını yaşamakta ve hem de yurdun baskıcı atmosferinde kendini keşfetmeye çabalamaktadır. Yurtta Ahmet'in en yakınındaki arkadaşı ise tam bir anasının gözü olan Hakan'dır. Genç yönetmen Nehir Tuna bir ergenin dünyasına baktığı bu filmde iki eksen kullanıyor. Bir, ergenin bulunduğu politik ortam içerisinde bir kimlik arayışına girmesi ama esas önemlisi de çok sert biçimde ergenin fiziksel ve ruhsal olarak kendini keşfetmeye çalışması. Festivalde iki ödül kazandı. En iyi film ve en iyi görüntü yönetmeni. 17-24 Mayıs tarihleri arasında bu filme giden öğrenci ve öğretmenlere hem bilet bedava hem de bir popcorn hediyesi var. Filmin adı Eclipse, bir spor belgeseli. 2020 Tokyo Olimpiyatlarına 5 jimnastikçimiz katılma hakkı elde etti. Ama araya salgın girdiği için Tokyo Olimpiyatları 2021'e ertelendi ve jimnastikçilerimiz bir yıl boyunca daha da iyi hazırlanabilmek için kampa girdiler. Bu film işte o bir yılın öyküsünü anlatıyor. Belgesel boyunca biri kadın, dördü erkek bu 5 sporcuya odaklanıyoruz ve onların kamp hayatları içerisinde neler, tırnak içinde söylüyorum, çektiklerini, ne acılarla bu olimpiyatlara hazırlandıklarını, her şeylerine tanık oluyoruz. Ve gerçekten çok sıkı çalışıyorlar. Benim çok hoşlandığım bazı sahneler oldu tabii. Olimpiyatlara gitmeden önce mesela biri oğluna kurşun döktürüyor, diğeri kızının bavullarına yardım ediyor. <laughs> Çok hoş, çok sempatik görüntüler.
Becky yaman bir ergen. Koruyucu annesiyle birlikte yaşıyor. Yine sapkın bir grup Becky'ye bulaşıyor, köpeğini kaçırıyorlar. O da gidiyor adamları haklamaya başlıyor. Enteresan bir korku aksiyon filmi. Çok sert ama eğlenceli de aynı zamanda. Başroldeki Lulu Wilson'dan gözlerinizi alamayacaksınız. İlginç bir eğlencelik.
It was fun while it lasted.
It's not over yet.